Evet, herkese merhaba. Sanırım biraz yakın duruyor. Şu defteri aldım belki bir etkisi olur diye e, Aytaç Hocam'dan. <laughs> Yani ustadan sonra konuşmak, yani Aytaç Hocam'dan sonra gerçekten çok doğru değil. Bence mekruh sayılabilir. Ee, <clears throat> ama e, müsaadesiyle yapacağız. Bu arada bir şey yapmak istiyorum. Şu tahta çok yalnız ve mahzun duruyor. Çok dikkatimi çekti. Ee, bu kadar dijitalleşmenin konuşulduğu bir yerde bu kadar e, umutsuz bir şekilde bırakmamalıyız. Çok emektar bir, çok emektar bir e, araç. Şimdi bu da benim efsanem. Yani inandığım batıl inançlardan bir tanesi. Ee, gelecek gelmedi, geçmiş de geçmedi. Ve hep böyle de olacakmış gibi geliyor bana. Çünkü gelecekle ilgili çok fazla şey söyleniyor ve birçok kitapta da belirtiliyor. Geleceği tahmin etmek çok zordur diye. Ancak gelecekle ilgili konuşmak, e, geçmişle ilgili konuşmaktan çok daha kolay geliyor bana. Çünkü geçmiş gerçekten çok tahrif edilmiş ve geçmişi anlamak e, çok da mümkün görünmüyor. Burada bir e, küçük, yani parmak büyüklüğünde bir alet var. Daha doğrusu eşya var. Bu eşya çok dikkatimi çekmişti ilk gördüğümde. <clears throat> Bu altından bir maket, bin sekiz yüz yıllık Güney Amerika'da bulunmuş. Ee, görünüşe göre bir uçağın doğru ölçekli maketi gibi duruyor. Delta kanatlı, motor yerine e, sahip, kabini var, kuyruk kanatları bile doğru şekilde tasvir edilmiş. Şimdi bin sekiz yüz yıl, bin sekiz yüz yıl önce bunu kim yapar, niye yapar, kime mesajı vardır, nedir, derdinin adı nedir? İşte bu konuları konuşurken, geçmiş ve gelecek konularını, kavramlarını konuşurken bence biraz daha dikkatli olmakta yarar var. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bir görüntü. Bir kişi diyor ki yirmi birinci yüzyılda diyor şöyle şöyle olacak diyor. altı tane öngörüde bulunuyor. Bunların beş tanesi hayata geçmiş. Bir tanesi, yani Mars'ta koloni kurulması henüz daha bizim bildiğimiz kadarıyla gerçekleşmedi ya da gerçekleşti, haberimiz yok.
Şimdi peki ne olacak? Yani gelecek otuz yılda ne olacak diye baktığımızda çok kabaca fiziksel dünya ile sanal dünyanın sınırlarının bulanıklaşması e, söz konusu ve sanal olanın fiziksel gerçek gibi algılanmasından söz ediliyor. Eğer gerçekte bir yerimiz ağrıyorsa sanalda da e, ağrıması beklenir. E, ve sanal dünyada yemek yediğinizde gerçek dünyada da yemek yemiş gibi olacaksınız. Sanırım burası çok dikkatle ele alınması gereken bir konu. Özellikle e, stres ve kilo konusu tartışılırken. Bilimler birleşecek ve toplam sayısı üçe inecek. Bilgi toplumu yerini hayal toplumuna bırakacak. Sınıflarda toplu eğitim yapmak insan haklarına aykırı olduğu için suç sayılacak. Yeryüzünde kalan bazı sınıflar müze haline getirilecek. Sıvı bilgi ve hap bilgi yaygınlaşacak. Öğrenmeme hakları genişletilecek çünkü sürekli bir öğrenme kolaylığının olduğu bir yerde öğrenmek istemiyorum ifadesi çok daha e, insan hakları ile ilgili bir konu haline gelecek. E, sanal ve gerçek çok sayıda kimlikleri olacak insanların. Yani aynı kişinin birden fazla e, kimliği olacak. Hem gerçek hem de holografik kimlikten e, söz ediyorum. Yani bir insanın holografik e, kimliği dış dünyada dolaşacak ve onu temsil edecek hukuki olarak, sosyal olarak. E, bununla ilgili de hatta hukuki metinler yazılmaya başlandı. Aynı anda iki holo kimlikle, holografik kimlikle iki farklı meslek yapılabilecek. Holografik benliklerin e, sanal, biyolojik, mekanik kombinasyonu söz konusu ve bir insanın tüm hak ve sorumluluklarına da sahip. Ve bu arada da holografik e, varlıkların holobeyinleri e, olacak ve holobeyinler e, insanlar arasında ortak kullanım e, hakkına da sahip olacaklar. Duyu girdi matrisinde işaretleme yaparak kahvaltıyı İstanbul'da yaparken kahveyi Amazon ormanlarında içmek çok mümkün olacak. TEDx'ten uzak durulacak. Ee, bu kendime bir şeydi, uyarıydı. Eski insanlardan farklı olarak insanların yaşamları boyunca her an uyumasına gerek kalmayacak. Yani şu anda olduğu gibi hepimiz yirmi dört saat boyunca uyumaya gerek duymadan bir yaşam sürebileceğiz. Kelimeler ve cümleler yerini kısmen yapay duyumlara bırakacak. Bundan en çok erkekler etkilenecek. Holo hobiler yoluyla insanlar sanal kuş, sanal dolmuşçu, sanal balık gibi rahatlatıcı kimliklere girebilecekler ve sanal kuş olup örneğin belli bir süre stresini atıp depresyon sorununu da böylece çözmüş oluyoruz. E, halletmek mümkün olacak ve fiziksel dünya ve sanal dünya yekpare hareket edecek.
Yapay algı, algılama sorunlarını en aza indirecek. Yani başarısız çocuk ya da öğrenme güçlüğü olan çocuk e, olmayacak. Karadenizler için özel bir algı galaksisi oluşturulması düşünülüyor. Yapay hipokampus ile duyusal işleme seçenekleri artırılacak. Bazı organlar günlük olarak değiştirilebilecek. Yıl iki bin kırk altı, bir öğrenci var. Adı Mir, on iki yaşında, İskenderun Körfezi'nde denizin bin iki yüz metre altında bir yerleşim biriminde yaşıyor. Tanımlanmış ömrü yüz kırk sekiz yıl, artırılmış ömrü iki yüz yirmi iki yıl. Babası on altıncı yüzyıl Osmanlı dönemi N H yetmiş iki Z C koordinatlarındaki uzayda yerleşik eski ses ve görüntüleri indirim uzmanı. Ve bu eski ses ve görüntülerin, e, kimler tarafından neler konuşulduğunu, hangi görüntülerin olduğunu, e, saptayıp bunlarla ilgili geçmişin tahrif edilmemiş nüshalarının ortaya çıkarılması konusunda bir uzmanlık alanı var. E, dünya tarihinden itibaren, ilk çağlardan itibaren insanların görüntüleri ve sesleri uzayda şu anda mevcut ama biz onları henüz okuyup yazamıyoruz. Anne ise bu sıralarda organizmik canlı müfredat uzmanlığı yapıyor. Müfredatların organizmaya dönüşmesi bekleniyor. Yani canlı müfredatlardan söz ediyoruz. E, müfredatın tamamen kalkması söz konusu. Ve e, müfredat sadece ustayla öğrenci arasındaki ilişki yürürken o anda gerçekleştirilen içeriklere ya da daha önceden sıvı bilgiye dönüştürülmüş içeriklere, yani e, bir şekilde bütün klasikleri bir hapla elde etmek ya da bir, e, bir yudum sıvı bilgiyle e, işte Kur'an hafızı olmak gibi e, konular çok basit bir hale gelmiş olabilecek. E, doğmadan önce Mir'in tüm mizaç, yetenek, psikopatoloji, ışınlanma potansiyeli, olası meslekleri kan testiyle belirlenmiş. Buna uygun yüz yıllık bir kariyer gelişim borsasına sahip. E, bugün e, dünyanın belli merkezlerinde mizaçla ilgili çalışmalar yapılıyor. Ve çocuklar doğduktan sonra kan testiyle onların kişilik yapıları, onların e, muhtemel e, patolojik davranışları, onların yetenekleri, hangi mesleklere uygun olduğu, hangi kişilerle daha mutlu olup olamayacağı vesaire, bunlarla ilgili nöroanatomik ve nörofizyolojik bir takım saptamalarla bir kişi hemen doğduktan sonra hangi özelliklere sahip olabilir konusunda, yani temperament konusunda gerçekten çok ciddi araştırmalar var ve psikolojinin, bugünkü psikolojinin bir şekilde e, psikoloji tarihi olduğu günler yaşıyoruz e, deme imkanına belki de sahibiz.
Sabah saat sıfır üç on sekiz, annesi Mir'in amudi tüpünde uyuyuşunu seyrediyor. Boşluktaki ekrandan hızlıca oğlunun rüyalarını izledi çaktırmadan. Rüya terapisinin sonuçlarını gözden geçirdi. Herhangi bir olumsuz bildirim yok. Sıklıkla zaten aynı rüyayı görüyor. Android One kedisiyle olan imge paylaşımı rüyası. Bunu e, niye sık gördüğü konusunda da rüya terapisi alıyor. Mir uyurken yapılan sıvı bilgi yüklemesi tamamlanmış görünüyor. Dün de Shakespeare suyunu içti. Hologram benliği şu anda Tayland'da bir grup çalışmasında. Grup çalışmalarında ortak beyin kullanımı oturumları gerçekleştiriyor. on beş dakika içinde üst depolayıcısına dönmüş olacak. Mir'in hayal ödevi konusunda hologram benliği ile bütünleşik oturum yapması gerekecek. Çünkü e, bütün ödevler ya da çalışmalar ya da projeler sadece hayal odaklı olabilir. Onun dışında hiç kimsenin hiçbir ödevi olamaz, hiçbir çalışması, hiçbir projesi olamaz. E, ama bunun için de hologram benliğiyle bütünleşik oturum yapması gerekiyor sıklıkla. Çünkü gelecek deneyi çocuğu olan Mir, beyninde dahili bir neokorteks destek çipi taşıyor. Ee, bir şekilde herkesin mevcut e, neokorteksinin yetersiz kalacağı ama e, dahili ya da harici neokortekslerle insan beyninin daha da güçlendireceği bir döneme doğru gidiliyor görünüyor. E, hayal ödevi için mevcut kapasitesi de yetmeyecek gibi görünüyor. Uyurken ustasının beyniyle saat on bir kırk dokuzda bağlantısı gerçekleşecek. O da yetmezse e, Hasanoğlan'daki yapay zeka üssünün neokorteks destek birimiyle beynini güçlendirecek. Şimdi tabii bu ortak beyin kullanımı dediğimiz şeyin e, artık e, gittikçe çok daha ciddi bir şekilde ele alınacağı bir döneme de giriyoruz. otuz yıl sonrasından bahsediyoruz. Ve bir şekilde e, dünyadaki e, Big Data'yı Big Knowledge'a dönüştürecek şu andaki Big Data, e, insanın kendisini algılaması için yeterli bir temele sahip görünmüyor. Çünkü adı üstünde data. Ama bunun Big Knowledge'a dönüşmesi halinde o zaman bu ortak beyin kullanımına çok büyük bir ihtiyaç olacağı kesin. Bunun için de çok büyük merkezler oluşacakmış gibi görünüyor. Büyüyünce kısa bir süre bütünleşik uzamsal nesne ışınlama uzmanı olmayı planlıyor. Daha sonra yapacağı ortalama on dokuz meslekle ilgili tersinemez kariyer organizma ilgileşimi tamamlanmak üzere. Eğitimini tamamlama kavramı olmadığından Mir'in kendini tamamlama kavramına doğru bir öğrenmeme planlaması var. Çünkü e, ne kadar öğrenirse o kadar kendinden uzaklaşma riski artıyor. Bunun için de öğrenmemekle ilgili bir takım fikirlerin gelişmesi lazım. Çünkü çok fazla üstümüze bilgi bombardımanı geliyor. Bunun artması konusunda endişeler var.
Yılda dört kez yeryüzünde eski insan deneyimi yaşıyor. Dört kez de Mars'ta Ankara'nın Bağları mevkiinde uzay dansı eğitimi alıyor. Yine e, yılda iki gün Toroslar'daki Fanus Yayla'da uyku seansına gidiyor. Böylece bir detoks yaşamış oluyor. Annesi damağına yerleştirilmiş çip telefonundan eşini dilledi ve çocuğunun hayal ödevi için canlı organizmik müfredat uzantısı istedi. Eğer çocuğun projesi onaylanırsa Galaksi Meclisi'ne gidecek. Saat sıfır beş doksan dokuz, holografik kimliğiyle senkronizasyon bilgileşimi yaptı. Ustasına diji hayal gönderdi. Saat sıfır altı elli sekiz, Mir uyandı, annesi bağırıyordu. Emir, TEOG sınavına geç kalıyorsun, zıpla. Teşekkür ederim.